Abla beni çeker misin? Bakar mısın? Çek beni ablacığım. Yine kırılmıyor yürüz.
Bakırköy Sosyete Pazarı'nı geziyoruz. Her zamanki gibi inanılmaz kalabalık. Bazı ürünlerin fiyatlarını sizler için çektim. Örneğin pantolonlar kalitesine göre yüz elli T L ile iki yüz elli üç yüz elli T L arasında değişiyor. Pijama takımlarında ise alt üst yüz T L'ye de var, altı yüz T L'ye de var. Bu terlikler Hotich beş yüz T L. Zara'nın var, o da beş yüz T L. Çantalara baktığımızda yüz elli T L'ye de çanta var, beş yüz T L'ye de var. Bikiniler de inanılmaz uygundu. Hele bu yelekler, bayıldım. Hemen bir tane aldım. yüz T L, inanabiliyor musunuz? Blazer ceketler de iki yüz T L'ydi. Kalitesi de iki yüz T L'ye göre oldukça iyiydi. Ev eşyaları, bardaklar, tabaklar vesaire onlar da vardı. Bence fiyatları da normaldi. Bir sürü doğal taştan oluşan böyle bir stand vardı. Gerçekten çok güzeldi. İhraç fazlası ürünler de vardı. Ben iki tane çok güzel tişört buldum. Fiyatları değerlendirecek olursam bence kesinlikle normaldi. Sizce nasıl?